Yeniden merhaba sevgili dostlar. Yeniden karşınızdayız. CKare olarak Cemalettin Taşcı ile birlikte Türkiye'nin hikayesini konuşmaya devam ediyoruz. Geçen programda 60'lı yılların ilk dönemini ele almıştık ve Süleyman Demirel'in Adalet Partisi Genel Başkanı seçilmesini ve 65 seçimlerine doğru Türkiye'nin evrilmesini bu süreç içerisinde Yaşar ve Yaşar'ın kardeşi Dursun'un aldıkları pozisyonu, ilerici gerici kavramlarını değerlendirmiş idik. Şimdi acaba 65 seçimlerinden önce dünyada neler oluyor idi Türkiye bunları yaşarken, bir onlara bakalım istiyoruz. Cemalettin Taşcı bize dünyadaki o dönemin ahvalini anlatacak.
Evet, yani aslında dünyanın muhtemelen en renkli 10 yıllarından bir tanesi 60'lar.
Evet.
Çok şey oldu yani. Başlıklar halinde saymakla bile saatler doldurulacak kadar çok şey oldu. Ama dünyayı konuşmak istiyorum da önce galiba bir şey unuttum. Hatırlayamadım yani bunu konuştuk mu? 1961'de Türkiye'de bir anayasa referandum oldu. Yani böyle uzmanlara hazırlatılmış ve bence de hani şık bir anayasaydı ve bu anayasanın referandumunda hayır oyunun propagandasını yapmak fiilen yasaktı. Bütün kesimler, hatta Demokrat Parti'nin yerine kurmuş olan partiler dahil evet kampanyası yapmaya zorlandılar. Bunun Adalet Partisi biraz nispi olarak yan çizdi işte. Bizim de <laughs> son dönemde müracaat ettiğimiz hayırda hayır vardır türü böyle kelime oyunları filan yapıldı ama onun dışında devlet bütün ağırlığını koydu bu referanduma ve referandumdan %61,7 evet çıktı.
Gibi çıktı.
Bu aslında Milli Birlik Komitesi'nin ve ordunun dağılmasının sebeplerinden bir tanesi de oydu. Yani bunu atlamışsak ve ciddi bir hata yaptık. Bu araya sıkıştıralım.
Hata değil de eksik bırakmışız diyelim. Evet, bunu konuşmamıştık.
Yani bu oy oranı ordunun kendisini Türkiye'de gurbette hissetmeye başlamasına sebep oldu ve oradan itibaren artık iyice kirpi gibi dikenlerini çıkarıp sisteme müdahale etmeye başladı. Yani belki hani orada daha şöyle bir %85-90 falan bir evet çıksaydı kendisini emniyette hissedebilir ve belki o kadar çığırından çıkmayabilirdi diye hani tarihe böyle bakmak.
Evet. Mesela şeyde 92 çıkmıştı galiba. 80 Anayasası 82'de oylanırken.
Evet.
Orada yüksek bir oy çıktı.
Bu arada hani şimdi bunu okuyacağım. Yine günümüzün gençleri için şey olabilir. O anayasa oylamasında hayır, yani hayır oyunun %50'den fazla olduğu illeri sayayım yani şimdi. İzmir, Manisa, Aydın, Denizli, Kütahya, Sakarya, Bolu ve Zonguldak, Samsun ve
Ege ağırlıklı yani.
Ege ağırlıklı da yani şimdi öyle bir liste ki İzmir, Çorum ve Sakarya bu listede yani.
Evet.
Şimdi hani bugünün Türkiye haritası, kafalarındaki Türkiye haritası ile mukayese ederlerse <laughs> gençler nelerin ne kadar değişmiş olduğunu, ne kadar kaymış olduğunu ve yani muhtemelen işte Çorum'un, Sakarya'nın ve İzmir'in aslında birbirlerine buluşturan ortak paydadan farklı farklı yönlere ne kadar yol almış olduğunu 60'tan bu yana, yani sonuçta sözünü ettiğimiz şey 60 yıl yani.
Evet.
60'tan bu yana bu işlerin nasıl değişmiş olduğunu, Türkiye'nin sosyolojisinin, demografisi nasıl değişmiş olduğunu gösterir bir ibretlik bir hikaye diye hatırlatayım.
60 yılda çok değişmiş yani.
Pardon?
Taban tabanı değiş.
Evet.
1960'tan bu yana 60 yıl geçti.
60 yılda evet.
Evet.
Olağanüstü bir savrulma yani.
Çok ayrılma var.
Şimdi dünyada daha önce defaatle söyledik. Savaş sonrası dünyanın siyasetini belirliyor olan şey Soğuk Savaş'tı. İşte Soğuk Savaş 1956'da Macar ayaklanmasını Sovyetler şiddetle bastırınca Avrupa solunda bir, nasıl diyeyim, tereddüt hasıl olmuş idi. Fakat sonra Kruşçev bu Batı'nın Sovyetlere karşı olan 56'da büyük bir kırılma yaşandı.
Bir kırılma yaşandı.
Yani 56'da Batı liberal demokrasilerinde sosyalist bir programı müdafaa etmek hızla zorlaştı. Macaristan'da yaşanan şey, demokrasilerin içinde demokratik bir şekilde sosyalist mücadele veriyor olanların elini çok zayıflattı ve bir ölçüde bu sosyalist mücadele militerleşti bir ölçüde. Yani hala parlamenter sistemin içinde kalıp da mücadeleyi sürdürenler oldu ama onlar daha eskisine kıyasla daha az güçlü idiler ve daha alternatifler aramak durumunda kaldılar. Ama bir yandan da işte daha silahlı örgütler halinde sosyalist mücadele yapmanın da kapısı açılmış oldu bu süreç içinde ve sonrasında Avrupa'da ciddi teröre de sebep olacak bir takım gruplar da kuruldu. Ama zaten işte bizim sözünü ettiğimiz ondan sonrası yani. Sonra Kruşçev geldi ve işte nispi olarak Sovyetler Birliği'nin batıdaki imajını düzeltecek işler yaptı ve bu arada da işte Batı dünyasında bilhassa gençlerin gerçekleştirdiği ve işte kültür devrimi ya da kültür karşı devrimi <laughs> artık duruma göre, nereden baktığına göre değişecek olan, adı değişecek olan şeyiyle elektriklenmiş durumdaydılar ve işte bu da 68'de zirve yapacaktı. 68'de aynı zamanda Sovyetler Çekoslovakya'ya da müdahale edeceklerdi ama oraya kadar daha önümüzde bayağı bir zaman var. Sovyetler Birliği'nin imajı nispi olarak yumuşamış, parlamenter sistemin içinde sosyalistlik yapıyor olanlar elleri güçlenmiş. Nitekim işte 65'te Türkiye'de de konuşacağımız seçimde, gelecek programlarda konuşacağımız seçimde İşçi Partisi de parlamentoya girmiş vesaire filan falan. Böyle bir atmosfer var. Yani sonuçta Sovyetler Birliği ciddi bir performans sergiliyor. Dışarıdan bakıldığı zaman çok ciddi bir performans sergiliyor. Olağanüstü bir hızla milli geliri büyüyor ve işte orada insanların eşit olduğu kanaati var Batı'daki gençlerde. Bu eşitliğin de artık ciddi müşterisi var. Artık zengin olunmuş <laughs> dolayısıyla yani eşit de olunsun yani. Böyle bir talep de var gençlerde. Nitekim o dönem işte bu ırkçılık karşıtlığı çok ivme kazanıyor. Amerika'da siyahlara karşı ayrımcı yasalar birer birer ortadan kaldırılıyorlar. Hala var. Ciddi bir ayrımcılık hala var siyahlara karşı. Ama işte bunlar ayıklanıyor. Vietnam Savaşı var ve Vietnam Savaşı'nı Amerika zaten uzun süredir var. Ama Amerika bu savaşı Fransa'dan devralmış ve başta Amerika gençliğinde olmak üzere Avrupa'da Vietnam'a karşı, çünkü Vietnam'da da Amerikalılar olağanüstü çiğlikler ve çirkinlikler yapıyorlar ve bunlar saklanamıyordu artık çünkü televizyonlar var. Dolayısıyla o Vietnam Savaşı karşıtlığı bir yandan da sosyalizm dostluğuna dönüşüyor. Çünkü işte Amerika'nın karşısındayız. Gaddar Amerikan devletinin karşısındayız. Amerikan devletinin karşısında kim var? Sovyet bloku var. Sovyet blokunun yanında oluyoruz. Otomatik olarak böyle bir denklem de kuruluyor.
Yani Vietnam 1956'daki Rusya'nın yaptığı işin karşılığı olarak görülebilir mi?
Yok yani.
Yani oradaki kırılma, yani vatandaş insanların kafasında.
Kırılma, evet tamam. Onun karşılığı evet, benzeri bir kırılma.
Evet.
Bu sefer liberal Batı demokrasilerine olan inancı sarsmak açısından, kapitalist sisteme inancı sarsmak açısından tam benzeri bir şey.
Evet.
Hatta daha uzun sürdüğü ve daha vahşi olduğu için de yani sonuçta Macaristan'daki olay işte 2 haftada olup bitiyor yani ama bu yıllara sari bir şey. Bitmiyor yani. Zaten de Vietnam Savaşı'na karşılığın tek dayanağı ideolojik de değil. Yani oraya işte Amerikan gençleri gitmek zorundalar ve Amerikan gençleri bu savaşa ben niye gidiyorum, niye hayatımı tehlikeye atıyorum diyor. Ciddi miktarda asker cesedi geliyor yani Vietnam'dan. Gelmeye başlamış. Yani başlangıçta işte böyle 600-700 asker sevk edilmiş, iş bitirilecek, hemen dönülecek havası ile gidilmiş. Binler, on binler durmadan gönderiliyorlar yani. Ve bu gençler arasında da bir başka sebeplerle de tepkiye yol açıyor.
Büyük tepki olmuş. Muhammed Ali de mesela savaşa katılmayı reddetti. O yüzden ünvanı elinden alınmıştı. Dünya boks şampiyonu Muhammed Ali de.
Evet, yani o zaman Clay adı.
Evet, Clay'di, evet.
Sonrasında işte Bu fırsatı da kullanıp Müslüman olarak ekstra başka fırsatlar yaratıp bizim gönlümüzü de <laughs> Türkiye'nin gönlünü de kazanacak vesaire, büyük artistik işler yapacak yani. Müthiş bir pazarlama dahisi, pazarlama dehası sergileyecek. Oraya kadar gelmesine daha var ama evet dediğin gibi sonuçta aslında dünya ağır siklet boks şampiyonu, daha öncesinde yanlış bilmiyorsam olimpiyat madalyası olan birisi, yani amatör boksör olarak olimpiyatlarda dövüşmüş ve madalya kazanmış Amerika adına. Evet. Madalyaları elinden alınıyor vesaire falan ya da o iade ediyor. Hatırlamıyorum tam teferruatını.
Bunun ünvanı elinden alınıyor.
Ünvanı elinden alınıyor da madalyalarını şimdi hatırlamıyorum yani ne oldu. Bu süreç içinde Stalin öldükten sonra partiyi ele geçirebilmek için Khrushchev böyle çok alengirli oyunlar, ayak oyunlarını çok başarıyla yürütüyor. Gerçi Stalin ile Khrushchev arasındaki ilişki de belki bir ölçüde Kemal ile İsmet arasındaki ilişkiye benzetilebilir. Yani ikisinin arasında hep bir sıkıntı var ve fakat Stalin de son tahlilde ancak Khrushchev'e güveniyor ve kendisi yatağa düştüğü zaman da Khrushchev'i Ukrayna'dan çağırıyor yani Moskova'ya. Sonuçta Khrushchev çok elverişsiz olmayan bir zeminde olmasına rağmen çok da elverişli olmayan bir zeminde iktidarını ele geçirip tahkim ediyor ve bu süreç içinde de başlamış olan reformcu diyebileceğimiz hareketleri de tasfiye ediyor. Çok açıktan bu soğuk savaşta çok açıktan makası açma yönünde tavır koyuyor. Berlin'le ilgili bir kriz çıkarıyor. Bu arada Amerikan casus uçakları, U-2'lar Rusya'nın üzerine gezmeleri bir kriz çıkarıyor. Sonra Küba'ya gizlice nükleer başlık yerleştirmeye kalkıyor. Amerikalılar bunun farkına varıyorlar. Orada bir kriz çıkıyor. Kriz çıkarmaktan imtina etmeyen bir adam. Buna karşılık ama yine de bu krizleri çıkarırken ağırlıklı olarak devletleri, devletlerin politikalarını ve işte halkın haklarını vesaireyi filan falan müdafaa ediyor bir edayla yapıyor bu işleri. Bunu başarıyor yani. Sonuçta kamuoyunun nezdindeki Sovyetlerin olumsuz imajını siliyor. Uzlaşmaz bir tavır sergilemiyor. Mesela Amerikan heyeti geliyor Sovyetlere. Onlar Khrushchev davet ettikleri zaman anında cevap veriyor. Yanına eşini alıp Amerika ziyareti yapıyor falan. Şimdi böyle çok uzlaşmaz bir adam profili çizmiyor ama başlangıçtaki o ya bu adam zaten çok duramaz bu makamda, Allah'ın kro köylüsü bu, çok duramaz bu makamda denen adam pek öyle çıkmıyor yani marifetle uzun süre 60'ların ilk yarısında tamamında da olmak üzere Sovyetlere vaziyet ediyor ve bu süreçte işte Vietnam meselesinde Amerikalılar bir domino teorisini ortaya sürerek meşrulaştırmaya çalışıyorlar.
Kalıyor.
Yani eğer Vietnam düşerse arkasından işte şu düşecek, arkasından bu düşecek falan filan diye. Bunu teyit edecek türden malzemeyi de veriyor Khrushchev. Bunu da eksik bırakmıyor yani. İşte Küba'ya nükleer başlık yerleştirmeye kalktığında bu başlıkları çekmeye anlaşmasını yaparken Amerika ile mesela karşılığında Türkiye'deki nükleer başlıkların da çekilmesini talep ediyor. Amerikalılar bunu gizli kalmak kaydıyla kabul ediyorlar ve bizde nükleer başlık olduğunu ve bunların çekilmiş olduğunu ta 70'lerin başında öğreneceğiz yani. Bizim üzerimizde bir takım şeyler oluyor ama yani bizim haberimiz olmuyor. Bizi yönetenlerin haberi oluyor mu ondan emin değilim, bilmiyorum <laughs> ama bizim haberimiz olmuyor yani. Bunlar böyle kapalı kapılar ardında gerçekleştiriliyorlar. Ama bu süreçte işte feminizm yeni bir dalga halinde geliyor. Eşcinsel hakları ilk defa gündeme geliyor. Kısa bir süre sonra zaten işte cinsel özgürlükler vesaireler falan gündeme gelecek. Yani çok kıpırdanan, çok heyecan verici bir gençlik var. Arkadan geliyor. Yani işte bu savaş sonrası doğmuş olanlar artık genç olmuşlar ve artık daha fazlasını istiyorlar. Babaları çok çalışmış, savaşın yıkıntısını ortadan kaldırmış. Çok kısa bir süre içinde daha önce hayal edilemeyecek bir zenginliğe ulaşılmış ve burada bir mana boşluğu var. Bu mana boşluğunu kapatmak gerekiyor. Şimdi sosyalist hareket bu mana boşluğunu kapatma potansiyeli taşıyan bir şey. Yani bir eşitlik, başka insanlar için bir şey yapmak gibi bir daha dezavantajlı olanlara el uzatmak gibi bir soyluluğu barındırıyor olduğu için içinde.
Bir kucaklaşma ruhu daha yaygın solda, diğeriyle beraber olma, birlikte yürüme alışkanlığı, bu tabii sempatiyle karşılanıyor.
Evet, bir de zengin ülkelerin zengin çocukları yoksul ülkelere kendilerini mesul hissetmiş oluyorlar.
Yardım edecek.
Yani bir mesuliyet yerine getirmiş oluyorlar. Dolayısıyla mana kaybını telafi amacıyla bu sol hareket bir açık kapı oldu o dönem itibariyle ama şöyle bir sıkıntı oldu işte demin sözünü ettiğimiz türden. Yani parlamenter demokrasilerin içinde bu sol hareketin çok reformist karakteri, yani böyle işçi hakları vesaireyle falan falan sınırlanmış gibi görünen karakteri o devrimci talepleri karşılamaya yetmediği için ciddi miktarda Avrupalı genç işte Lübnan'da silahlı eğitim vesaire görerek devrim yapma hevesine kapıldı ve eş zamanlı olarak başka bir dalga da Hindistan'a gidip Hindistan'da mistisizm üzerinden, metafizik bir takım öğretiler üzerinden dünyaya anlam vermeye çalıştılar ve bunların ikisi birden moda oldu. Buna paralel olarak da <clears throat> tabii şehirlerin aşırı büyümesi ve böyle şehirlerde bir takım silah bulmanın vesaire falan falan da nispeten kolaylaşmasının da uzantısı olarak suç çok arttı. Yani şimdiki gençler için bu da çok anlaşılması zor gelebilir. Hani bugün böyle çok suç var falan falan diye düşünen varsa yani bizim gençliğimiz suçun çok daha olağan olduğu, bizde bile yani çok daha olağan olduğu bir şey, bir hal idi. Bu şartlar altında bütün oyunu değiştiren çok basit bir buluştan da söz etmek gerekiyor. Doğum kontrol hapı icat edildi o dönemde <laughs> ve bu insanların cinsel yaşamları açısından bakıldığında gerçekten olağanüstü bir devrim idi.
İnsanların kendilerinin doğumu çok risksiz bir biçimde, sağlık riski doğurmayacak bir şekilde kontrol edebilir olmaları cinsel hayatı da değiştirdi. Cinsel hayatın değişmesi zaten daha önce sözünü ettiğimiz bütün diğer faktörlerin, yani işte feminizmin, eşcinsel haklarının vesairenin de tetikleyicilerinden oldu. Ve bu dönem aynı zamanda iki önemli teknolojinin de çok yaygınlaşması ve derinleşmesine yol açtı. Bunların bir tanesi uzay yarışı, bir tanesi bilgisayar. Uzay yarışında Sovyetler çok kestirmeden ve çok kısa süre içinde açık ara öne geçtiler. Yani hani maçın ilk 10 dakikasında maçı 3-0 yaptılar. Yani işte Gagarin'i uzaya yolladılar, arkasından Tereshkova mıydı? Bir de bir kadın yolladılar yani hani Batılılardan farklı olarak bir cinsiyet eşitliği açısından anlamlı bir gösterge olarak bu da işte Sovyet propaganda mekanizmasının dahiliklerinden bir tanesi olarak bu süreçte iş yaptı.
Evet.
Buna karşılık Amerika buna bir karşılık verme ihtiyacı hissetti ve işte Apollo programını yaptılar ve <laughs> Apollo 1 Amerikalılar için olağanüstü bir fiyaskoyla atılırken patladı ve işte astronotları öldü. Ama buna rağmen biraz da Kennedy'nin şahsi popülaritesinin de etkisiyle program sürdü ve bir yıl sonra Apollo 11 ile ilk defa Ay'a insan ayağı değdirdiler.
İndi.
Şimdilerde madem o zaman çıkıldı Ay'a şimdi niye gidilmiyor filan falan deniyor ya, o zaman Ay'a ilk gitmek, ilk defa Ay'a ayak basmak bir mana taşıyordu. Ortada bir yarış vardı yani.
Yok, evet.
Şimdi bir daha gitmenin bir manası yok. Niye gideceğiz yani? Gidip orada denize girmiyoruz, güneşlenmiyoruz, bir şey yapmıyoruz yani. Niye gidelim bir daha şimdi Ay'a? Onu yapmak bu soğuk savaş atmosferi içinde karşı tarafa gol atmak manası taşıyordu ve işte Amerika orada aslında çok açık farklı yenik durumda olduğu maçta son dakikada attığı golle beraberliği, hatta galip geldiğini iddia edip oyunu, maçı bitirtti yani.
Neyse gel.
Bu hikaye ama uzay yarışı oradan sonra da sürdü ve asıl uzay yarışındaki, tabii uzay yarışının bize kazandırdığı, yani insanlığa kazandırdığı sayısız teknoloji de var o süreçte.
Devam et.
Olağanüstü teknolojiler geliştirildi ve bunların birçoğu kısa süre içinde hane halkına yönelik fayda sağlayacak hale de getirildi. İlaveten de asıl büyük patlama, o alandaki büyük patlama o dönemde gerçekleşti. Benzeri şekilde bilgisayar sektöründe de o dönemde olağanüstü bir hızlanma var. Bu Türkiye'de mesela ilk bilgisayar 1960 yılında geldi. Karayollarına geldi. Akabinde İstanbul Teknik ve ODTÜ bilgisayar sahibi oldular vesaire. Sonuçta biz de bilgisayarlaşmaya başladık kademeli olarak ve o bilgisayarlaşmaya başladık dediğimiz bilgisayarlaşma, yanlış hatırlamıyorsam karayollarına gelen ilk IBM 40 tondu. Yani <laughs> şimdi Yani şimdi gençler için hayal edilmesi <laughs> biraz imkansız bir şey ama sonuçta şimdiki bilgisayarların, yani masaların üzerindeki ya da dizlerin üzerindeki bilgisayarın kapasitesinin onda birine sahip değildi ama işte <laughs> ağırlığı 40 tondu yani.
O dönem için o çok yenilikti tabii.
Tabii çok büyük.
İşlem yapması, baskı bir şey, bilgi girmesi falan çok zordu ama çok olağanüstü başka bir ufuk açan gelişmeydi.
Tabii çok olağanüstü bir şeydi. Yani o ilk adımı atmak zordu yani. Oradan sonrası, o ilk adım atıldıktan sonrası zaten artık ondan sonra hızlanarak gerçekleşti.
Evet.
Yani oradan sonraki gelişmeleri artık her gün oluyor olan gelişmeleri takip bile edemiyoruz. Ama o ilk adım atmak çok zordu.
Evet. <clears throat>
Ama yani böyle baktığımız zaman yani bugünün dünyasını en çok belirliyor olan bilgisayar teknolojisi de o dönemin ürünüdür. Yani böyle çok hareketli, çok renkli, çok dinamik, çok öngörülemez, her şeyin üst üste bindiği, her anlamda, her alanda, yani işte eşcinsellikten ırk ayrımına kadar, uzay yarışından Soğuk Savaş'a kadar, Vietnam Savaşı'ndan Küba krizine kadar her anlamda dünyanın her yerinde her an bir şeylerin değişiyor olduğu o güne kadar daha önce konuştuk. Yani savaş öncesinde gerçekleşen değişim hızı daha öncesiyle mukayese edildiğinde benzersiz bir şeydi. <laughs> 60'larda gerçekleşen de savaş öncesindeki değişim hızını çok çok solladı yani. Dolayısıyla biz bugün böyle 100 yıl önce, 150 yıl önce, 1000 yıl önce yazılmış, çizilmiş filan falan bir şeylerle bu dünyada yol bulmaya çalışıyoruz. Bu biraz zor yani. Bu dünya o dünya değil.
Değil. Peki 60'lardaki bu hızlı değişim, savaş öncesine göre daha da hızlanan değişimin temel nedeni neydi? Yani dünya hangi konjonktüre girdi de böyle bir hızlı hem teknolojide hem de her alanda bir değişim yaşandı?
Benim açımdan bu sorunun cevabı her durumda hep aynı. Olağanüstü bir şehirleşme yaşandı. Şehirleşme çok hızlandı. O dönem artık Avrupa'da şehirleşmenin doygunluğa ulaştığı, yani işte %80'leri geçtiği bir dönem. Zaten dünya genelinde daha var yani %50'yi geçmesine ama yani Avrupa'da mesela 1960 yanlış hatırlamıyorsam Daniel Bell'in Post Industrial Society makalesini yazdığı tarih, yani artık endüstri doygunluğa ulaşmış ve endüstri dışı sektörlerde, yani işte buna üniversiteler, bilim vesaire falan falan da katabilirsin.
Evet.
Yani eğitilmiş nüfus, yüksek öğretim gören nüfus mesela trajik bir biçimde artıyor o dönemde. Zaten savaş sonrası Amerika'da bu,
Bir de refah da çok arttı galiba o dönemde.
evet işte yani toplumun refahı sonuçta şehirden, köyden çekilen, şehre çekilenlerin birim verimlilikleri sanayi sayesinde olağanüstü yükseldiği için toplam olarak toplumun zenginliği, ürettiği zenginlik olağanüstü artıyor. Bu zenginlikte daha önce konuşmuştuk, ağırlıklı olarak ev teknolojilerine vesaireye gittiği için bu zenginlikten herkes bir şekilde nasiplenmiş oluyor. Payını almış oluyor ve bu sayede Artık zihniyetler değişiyor. Yani artık köylü değiller. Şehir var. O şehirde doğmuş çocuklar artık bunlar 68'i yapacak olanlar artık şehirde doğmuş çocuklar. Yani bu anlamda şunlara da bakmak gerekiyor. Mesela geçen programda söyledim. Yani Süleyman Demirel işte 40 yaşında AP Genel Başkanı oluyor. Türkiye'de ilk defa Cumhuriyet döneminde doğmuş birisi. Süleyman Demirel siyaset sahnesinde böyle bir posta gelen Cumhuriyet döneminde doğmuş ilk kişi.
Genel Başkan oldu. Evet.
Yani o artık ondan önceki dönemde biriktirilmiş, yapılmış, edilmiş ne varsa artık onların hasılatının değerlendiği dönemler.
Evet.
60'ları da böyle görmek gerekiyor diye bakıyorum. Yani savaş sonrası, demin onu söylüyordum. Mesela Amerika'da savaş sonrasında daha önce hani sözünü ettik, kadınlar sanayiye işçi olarak katıldılar vesaire filan. Şimdi ama savaştan askerler döndü. Bunları ne yapacağız? Amerika bunları yüksek öğretime yönlendirdi.
Evet.
Şimdi Birleşik Devletler'de olay böyle oldu. Buna benzeri Avrupa'da da yaşandı. Dolayısıyla eğitim, yüksek öğretim yani. Zaten ilk öğretim düzeyinde doygunluğa daha önce ulaşmış idi Avrupalılar ama sonuçta yüksek öğretim düzeyinde doygunluğa ulaşmak, çağ nüfusunun hatırı sayılır bir bölümüne yüksek öğretimi vermek önemli bir şey, önemli bir fark yarattı yani. Ve bunlar karşılıklı olarak hepsi birbirini tetikleyerek 60'lardaki o dinamizmi yarattı. Yani 60'larda o dinamizmi gerçekleştirenler artık Fransız ihtilalini yapanlardan <laughs> yapısı olarak farklılar yani. Hepsi eğitimli, hepsi yani baldırı çıplak değiller.
Evet. İstersen uygun bir yerde bitirelim.
Tamam.
Burada önümüzdeki programda devam edelim.
Önümüzdeki program 65 seçimleriyle devam edecek.
Artık yeniden Türkiye'ye dönüp seçimlerle devam ederiz. Sevgili dostlar, burada bitiriyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.